İznik İlçe Tarım Müdürlüğü teknik elemanları tarafından hazırlamış olduğumuz modifiye lider sistemi budama konusunda şimdi başka bir bahçede, başka bir ağacımızın üzerinde üçüncü. gelişme yılının sonunda yapılacak olan modifiye lider budamayı anlatacağız. Bu ağacımız bir armut ağacı. Daha önceki yıllarda anlatmış olduğumuz işlemler uygulanmış. İlk katımız oluşturulmuş. Burada gördüğümüz gibi 2, 4, 5, hatta 5 dallı bir 5 ana dallı bir birinci kat oluşturulmuş. Onun üzerinde dağınık bir şekilde ikinci katı görüyoruz şu an ve lider olabilecek dallarımızı görüyoruz. Biz bunların içerisinden seçme işlemini yapacağız. Armutla ilgili şu notu da belirtmemiz gerekir. Bursa bölgemizde armut ağaçlarında ateş yanıklığı dediğimiz Erwinia amylovora hastalığı yaygın olduğu için ve bu hastalık yaz aylarında yoğun enfeksiyon halinde dal kurumalarına neden olduğu için az önce bahsettiğimiz modifiye liderde ilk yıl 4 ana dal seçilir cümlemize bir parantez açıp armutta gerekli hallerde 5. dal da bırakılabilir diye not düşmeliyiz. Çünkü ateş yanıklığı nedeniyle kurumalar olabilmekte. Biz de buna karşı yedek bir dal bırakmaktayız. Dolayısıyla bu ağacımızda da gördüğümüz gibi şu an 5 tane ana dalımız var. Fakat bu dallar birbirini gölgelemediği, birbirinin üzerine gelmediği için biri yedek olmak üzere hepsini bırakıyoruz. Sadece yapacağımız işlem bu 4 ana dalımızın geniş açı oluşturacak şekilde uçlarını almak ve kısaltmak şeklinde olacaktır. Gördüğümüz gibi burada 80 santim üzerinde bir gelişme vardır. 40 santim üzerindeki sürgün gelişmelerinde uç alma işlemi muhakkak uygulanır. Daha önce de belirttiğimiz gibi uç alma işlemleri dışa bakan göz, yani bu ağacın gövdesi ise şuradaki göz içe bakan göz anlamını taşır. Buradaki göz ise ağacın dışına bakan gözdür. Biz dışa bakan göz üzerinden keseriz ki bu göz sürdüğü zaman geniş açı yapsın ve üstten güneş vurduğunda ağacın içerisine iyi bir şekilde girsin. Hızlıca bu dalda, bu ağaçta kesim yapacağız. Öncelikle ana dalımızı devam ettiren bu dalda dışa bakan gözlerinden kısaltma yapıyorum. Bu ana dalımı devam ettiren dala rekabet yaratan şu dalı dipten alıyorum. İçe doğru gelişmiş olan dallar daha sonraki yıllarda karışıklık yapacağı için onu da dipten alıyorum. Ana dalımı devam ettiren dal ve bu da yardımcı dal olması hasebiyle bunu da bırakıyorum. Bunu da aynı şekilde dışa bakan bir göz üzerinden kesiyorum. Kesim yerimi özellikle şuradan çekersek daha iyi anlayabileceğiz. Ana dalı devam ettiren daldan 45 derecelik açıyla bir doğru indiğimi varsayarsam onun yardımcı dal üzerinde değdiği yer benim kesim yapacağım yeri göstermektedir. Dolayısıyla yardımcı dal ana daldan daha kısa olacaktır.
Ve de ana dalın ucundan 45 derecelik, yaklaşık olarak 45 derecelik bir açıyla kestiği yeri ben de makasla kestim. Burada ayrıca bir ana dalı devam ettiren dalla aynı yönde gelişen dalı da dipten çıkarıyorum. Şimdi şu dalda yapacağım işlemi hızlıca anlatmaya çalışayım. Burada aynı noktadan çatallı gelişim yapan iki tane dalım var. Ben ya bu dalı almalıyım ya da bunu. Fakat bakıyorum hangisi daha geniş açıyla gelişiyor ve ucundaki sürgün daha iyi. Elbette ki şu alttaki dal daha iyi. O zaman bunu şu noktadan 2-3 milimlik tırnak bırakarak hafif eğimle çıkarttığımda bu dalı gördüğümüz gibi geniş açıyla geliştirmiş oldum. Tabii ki bunun da 40 santimden fazla bir gelişim olduğu için yaklaşık 3'te 1'lik bir kısmını dışa bakan gözlerinden kısaltıyorum. Şimdi bu dalıma geliyorum. <clears throat> Bu dalımda aynı yönde gelişen iki dal var. Dalı devam ettiren dal olarak bunu seçiyorum. Şu dalımı seçiyorum. Ve bunu dolayısıyla dipten çıkartıyorum. Bu dalımı da dışa bakan bir göz üzerinden kesiyorum. Şimdi bu dal üzerinde yardımcı dal görevini gerçekleştirecek iki tane dal var. Bu ikisinden birini seçmem gerekiyor. Şu dalı seçebilirim yahut bu dalı seçebilirim. Fakat bu dalın üzerinde meyve gözlerinin oluşmaya başladığını görüyorum. Bu üreticimizin önümüzdeki yıllarda buradan meyve alabilmesi açısından şu dalı bırakmanın daha uygun olacağını düşündüm. Ve bunu şu dallara iç içe gireceğini de görerek bunu dipten çıkarıyorum. Bu dalımı da tabii ki kısaltmam gerekiyor aynı şekilde. Dışa bakan şu gözlerinden kısaltıyorum. Hem bunu yardımcı dal olarak bıraktım hem de buradaki meyvelerden istifade etmesini sağladım. Burada yapılması gereken sadece bir işlem var. Üreticimiz önümüzdeki yıllarda bunu yapması gerekir. Bu şu an birbirine çok yakın gelişiyor bu iki dal. Fakat bunun arasına bir açıyı açacak şekilde bir dal koyabilirsem, biz tabii şu an elimizdeki imkanlarla ancak bu kadarını yapabildik. Daha sağlam bir şekilde bu dalın da böyle birbirinden açıyla, geniş açıyla geçmesini sağlamalıyız. Evet, şimdi başka bir dalımıza geldik. Bu dalımızı da şu dalımızın devam ettirmesinin uygun olacağını düşünüyoruz. Bu dalımızı gördüğümüz gibi açısı gayet geniş bir açıyla geliştiği için dışa bakan göz üzerinden kesmem hatalı olacaktır. Çünkü eğer bu gözün üzerinden kesersem bu dal meyve yüküyle eğilecek ve iyice aşağıya doğru geçecektir. O yüzden burada dışa bakan değil içe bakan gözlerinden kesim yapıyorum ki meyve yüküyle bu dal eğilse bile şuradan çıkacak dal kendini yukarıya doğru toplayabilsin. Bu zaman tabii ki içeriye gelişen şu dalı çıkarmam gerekiyor. Aynı şekilde bu dalımda sol tarafında yardımcı dal bırakmıştım. Dolayısıyla bunun sağ tarafındakini bırakamam. Bu ikisi birbirine girerler. O yüzden bunun da aynı şekilde sol tarafa gelişen bir dalını yardımcı dal olarak bırakıyorum. Bu da ana dalım devam ettiren dal. Bu da ana dalımın yardımcısı olan dal.
Diğer ana dalıma geldim. Altta şu şekildeki gelişmeleri uygun bulmuyoruz. Geçtiğimiz yıl burada hatalı bir kesim yapılmış ve tırnak bırakılmış. Bu tırnağı tabii kaldırıyoruz. Aynı şekilde bu da çok fazla geniş açıyla geliştiği için bu dalı yukarıya doğru toplayacağını varsaydım. Şu göz üzerinden kesiyorum. Buradan çıkacak dal yukarıya doğru geçsin. Şimdi burada 6. bir dalım var ki diğer dallarımın içerisine giriyor. Bunu da dipten çıkarıyorum. Bu karışıklığı önlüyorum. Evet. 5 ana daldan oluşan birinci katımı gördüğünüz gibi oluşturdum. Neden 5? Ateş yanıklığı enfeksiyonu olursa önümüzdeki yıl bir tanesini yedek olarak düşündüm. Şimdi ikinci katımı seçmeye başlayabilirim. Kesme işlemine başlamadan önce değişik yönlere giden 4 tane ana dalı kafamda bir kere seçmeliyim. Örneğin şurada kuzey yönüne gittiğini düşünelim. Kuzey yönüne giden bir dalım var. Güney yönüne giden şu dalım hepsinden daha güzel ve iyi gelişmiş. Bunu kesinlikle bırakırım. Doğu yönüne, batı yönüne giden bir dalım var. Evet, burada da aynı şekilde dördüncü dalımı oluşturacağım. Güzel bir dal maalesef göremiyorum. Pekala, biz de burada gerekirse 3 katlı bırakırız ikinci katımızı. Evet, 3 katlı bırakırsak şu gördüğümüz dalın burada fazlalık olduğunu göreceğiz. Fakat ben bunu kesmeyeceğim, dipten çıkarmayacağım. Çünkü şurada bir boş alanı dolduruyor bu dal ve üzerinde meyveler oluşmuş. O yüzden buradaki meyvelerden istifade etmek üzere bunu bırakıyorum. Fakat bunu ana dal değil, meyve dalı olarak düşünüp bırakıyorum. Burada ana dal olarak seçtiğim dal budur. Bunu dışa bakan bir göz üzerinden kesiyorum. O da şudur. Kestim. Şimdi bir tane dal olarak da şu veya şu ikisinden birini seçeceğim. Hangisinin daha uygun olacağına bakıyorum. Şu dalın sürgün gelişimi iyi gibi görünüyor ama bu dal da meyveye de dönüşmüş artık. Bunu bırakmak daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da dışa bakan bir göz üzerinden kesiyorum. Şurada bölümde gördüğümüz meyve dallarından da istifade ediyorum. Bu ikisi üst üste geldiği için bunu da artık dipten çıkarıyorum. Şimdi burada belirlemiş olduğum dal da aynı şekilde bu idi. Bunu da dışa bakan bir göz üzerinden, ki şurada güzel bir göz buldum. Onun üzerinden kestim. Bunun yardımcı dala ihtiyacı yok. Daha henüz ikinci katı yeni oluşturuyorum çünkü. Şurada da dördüncü dalımı bununla oluşturacağım. Evet. Buradaki boşluğu dolduran da dördüncü dalımı da buldum. Ve onu da kestim. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane dalımı oluşturduğuma göre şu iki dalı hem lidere yakın olup rekabet ettikleri için şu 3 daldan ikisini kesmem gerekiyor. Fakat hangisini keseceğim acaba? Ya şunu lider bırakabilirim ya da bunu. İkisinden birini seçeceğim. Ağacın genel gelişme eğilimine bakıyorum. Şurada bir kavis var, görüyorsunuz. İkinci kavis de bu tarafa doğru olması daha uygundur. Yani şu şekilde dışa gelişip sonra tekrar içe çevirmek ağacın gelişimini olumsuz etkileyecektir. Dışa gelişmiş, dışa gelişmiş. Aynı yönde iki kavis her zaman daha mantıklıdır. Önce dışa sonra içe geliştirmek ana sütunun doğru olması gerekir sözümüzle çelişeceği için bu dalı çıkarıyorum.
Bağlantıları mı diyor?
Evet. Şimdi fazla olan diğer bir dalımda şuradan çekim yaparsak daha net görebileceğiz. Bu dalımı da dipten çok az bir 1-2 milimlik bir tırnak bırakarak kesiyorum. Bunu tam silme, yani hiç tırnaksız bırakırsam gövdenin içerisinde bir yara olarak içeriye girecektir. Ve bu yarayı kapatması imkansızlaşacaktır. Aynı şekilde en üstteki dalın 80 santim üzerinden yine aynı yönde, bak önümüzdeki yılki kavisi de şimdiden hesaplıyorum. Şuradan kesilmiş, bu yönde kavis yapmış. Buradan kesilmiş, bu yönde kavis yapmış. Bir sonraki kavis de aynı yönde olmalı. Dolayısıyla bu tarafa bakan bir göz üzerinden, yani şu göz üzerinden kesim yapacağım. Şimdi bu ağacı biraz uzaktan baktığımızda altta 5 dal, üstte de 4 dallı ikinci katı oluşturduğumuzu görüyoruz. Liderimiz gayet sağlam ve orta eksende bulunuyor. Sonraki yıllarda bu liderimiz üzerinde üçüncü. katı da alacağız.